Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Mystery ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Rıfat var. Rıfat hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar.
Merhaba. Rıfat hastaymış arkadaşlar. Komiklik yapamazmış. Bana öyle dedi. Video dışında e, beni dövdü. Maalesef. Rıfat bu duruma ne diyorsun?
Hastayım. Hastayım.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
<laughs> Her beğeni Rıfat'a bir geçmiş olsun. <laughs> Sanki bağış kutusu gibi.
Aa,
Ne oldu be?
sen misin ayol?
<laughs> Ne alaka be? Allah'ım ya Rabbim ya.
Gördüm.
Nerede gördün ya?
Önümde kestin kızı.
Ne yalan? Sen hep, sen hep yalan söylüyorsun.
Vallahi.
Senin ağzın yalan kokuyor Rıfat.
Aa, terbiyesiz.
<laughs> Aa. Diyene bak ya. Ben bir şey mi yaptım?
Neredesin lan moruk?
<clears throat> Yo. Ben söylemiyorum. Ben hiçbir yerde değilim. Ben yokum. Ben aslında yokum. Buradayım Rıfat.
Kesti yazık.
<laughs>
Ay,
Gel la. Ya bunları nasıl kesemiyorum ben?
tamam, kaç. Polisten kaç. Ya.
<laughs> Röp diye öldü gariban. Ay nasıl ölmedi lan bu?
Ya. Ya hastayım. Hastayım, insan açar.
Ya ne alakası hastalık Rıfat? Hastayım o yüzden oynayamadım değil mi? <clears throat> Ee, Histim var ya lan.
Bu ne lan, sprintin mi var senin? Ha,
Nerede la bu? İçeride falan herhalde, dur. Dım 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 dım.
hile.
Ya bir git ya. Bu arada geçenki videomu çok ilgi göstermişsiniz. O yüzden çok teşekkür ediyorum. <clears throat> Konuşabilsem bir de. La burada ben kelle mi gördüm daha demin?
Diyor.
Yo.
Diyor.
O kadar da eminiz yani. Abi Victory.
Aa,
Oyundan mı çıktı?
ne oldu be?
Gelsene gel, hadi gel. Of ya. <laughs> Sence sen de diyecektin ki ne yapacağız? <laughs>
<laughs>
Ne yapacağız? <laughs> Allah'ım yarabbim. Ya şu dikilis de kafasını bir düzgün yapsın artık. Bir kare oluyor. Bir patlıcan gibi dikiliyor. Anlamadım ben bunu kafasını. Bug'lı falan herhalde lan bu. Bak şuradaki sen kurbağa detayını fark etmişsin değil mi?
Hı hı.
Çok değişik bir kurbağa var. Benim e, kafamdaki şavşan daha güzel. Şavşan.
Benim kafamda kırk kere buyruğu var.
Bu arada bunlar ikisi team. O yüzden sinir bozucular. Tap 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 tap.
Hmm.
Şimdi Rıfat olursa. Bu ne lan? Ha. Ofismiş.
Ya olabilir miyim ben de?
Ofis değil mi ya? Polis ofis değil mi oğlum bu?
Fakirim. Fakirim diye beni dışlıyor.
Aa, bu arada Rıfat evet anısını anlatacakmış size. <laughs> Evet Rıfat dinliyoruz.
Yo. İstemiyorum.
Yalan. Nasıl istemiyorsun? Daha demin söyleyeceğim dedin ya. <laughs>
Hey.
Ee, çocuk geliyor. Yok gelmiyor tamam. Ya şey Rıfat'a anısı dedim de şey ya. Rıfat P S Simülatör'de şey ne P S Simülatör lan? Adopt Me'de Bad Dragon alacaktı.
Ha,
İşte P S Simülatör'de falan her şeyi verdi. Murder'da falan. Bütün guide'ler falan. O yüzden e, scamlendi kendisi.
ya.
Ondan dolayı. Ha bu arada Galya çekilişi yapacağım ben ama şey yapacağım. Şu bir haftalık tatil olacak ya. sekiz Nisan'daydı değil mi? Oyna lan. Hıza bak. İşte o gün e, şey yapmayı düşünüyorum. Trade yapmayı düşünüyorum diyecektim. E, adını unuttum ya.
Çekiliş.
E, çekiliş yapacağım ha. Bayram özel çekilişi gibi olacak. Bu arada şu çocuk falan değil inşallah. Değil. Kim lan murder?
Ben. Benim.
Yo, sen değilsin. Bence sen değilsin oğlum. Sen olsan keserdin herhalde, ne bileyim. Yo, burada bir tane kız var.
Görmüyorum ki.
O mu? Ne yapıyorsun be?
<laughs>
Sen değilsin işte.
Benim ben.
He. Ben bundan şüphelenmiyorum çünkü alev sesi falan gelmedi, böyle ateş sesi. Ee, bunun arkadaşı olabilir ama. Buna güvenmiyorum. Ya da sen de olabilirsin. Ben hala sana da güvenmiyorum yani.
Güzel bir espri yapacaktım da geçtim.
Söyle.
Yok.
Söyle söyle.
Aa, Şerif'in silahını buldum. Ay.
Al hemen al. Ya onun arkadaşı bence ya.
Erkek olan mı? Erkek olan.
O da olabilir.
Git lan.
La ben değilim ya, saçmalama ya. Benden geçemiyorum.
Erkek.
E tabi öldür o zaman.
Kesin bence.
Aa burada burada.
Seni bir, seni bir kessin de.
Aa orada orada orada.
Aa evet. Ay,
Vur. Geliyor gelmiyor. Vur. Ne yapıyorum ben? Niye duvara vuruyorsun?
yanlış mı sıktım?
Kaç. Vur artık. Düz yol Rıfat hadi ya.
Vuramıyorum.
Yukarı gel. M. Yukarı gelme dur.
Yok.
Gelme lan gelme.
Kolumu sev.
Aa! Rıfat adamı niye geçittirdin bu tarafa?
Ya! Aa,
Kaçtın mı?
evet.
İyi var tamam. Ben de yağ yoğurt deyince. Oh be şükür.
Evet, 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 evet.
Burada mı vurdun? Nerede vurdun? He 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 Rıfat biraz geç kaldım bence vurmak için.
Çık çık çık.
Neyse ölmediğine şükredelim. <laughs> Workplace iyi iyi. Bu arada Türk serverındayız.
Enes nokta.
Fırat mı?
Fırat Azıma mı?
Fırat mı?
Herkes Fırat diye.
Herkes Fırat diyor evet.
Sonda ne dediğini tahmin edebiliyorum.
Ben görmedim. Ve görmek de istemiyorum. Dım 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 dım.
Teşekkürler.
Tamam bu çocuk değil. Bacon da değil. Tamam. Bu kız. Rıfat bence de neyse. Aa! <laughs> Git lan. Ateşini kapattın değil mi daha demin?
Yo,
Niye dikildin o zaman?
ben hep dikiliyorum.
Ha iyi bakalım. Aha sen değilsin tamam.
Aha, ben şerifim.
Aa bu mu lan? Aa. Dur dur.
Ay, bu değil.
Aa, kesin bu ya. Dur dur bu da değilmiş. Rıfat yukarıda bir tane çocuk var.
Ateş.
Bir tane kız var ama o mu bilmiyorum. Değil herhalde.
Hay bacon.
Bacon olabilir ha.
Ay.
Bacon'sa söylerim ben. De çok laglı yani. Rıfat kesin bu ya.
Aa, kesin
Saklanıyor. Aynen aynen. Ya da şu çocuk.
sarı saçlı kız bence.
Dur dur.
Aa evet, sarı saçlı.
Aa sarı saçlıymış. Vur vur. Tamam. Bir de ben de mi olsam acaba şerif merif? Bir el murder oldum. İki el şey oldun sen.
Aa, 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 aa.
Bak şu böyle şey hala bende var. Çok güzel bu. İşte size bedavadan G G tabelası yani.
Bu.
Bir şey fark etmiyor. Ha bö ha G G ne fark eder? Değil mi?
Adamların önüne çık çık böyle.
Yani. Rıfat'la aramızda tam yüz level fark var. Bu arada ben beş yüz rank oldum diye şey video çekmedim.
Yok benim. Benim otuz dokuz.
Mansiyon ya. Hani Rıfat ne fark eder?
Benim otuz dokuz.
Dur sen şimdi. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum senin yüzünden.
beş yüz level videosu diyor.
Ha beş yüz level videosu falan çekmedim. Çünkü çok üşendim. Ama altı yüze falan çekerim. O yüzden sıkıntı yok. Bu arada şu binden sonrasını getirmeler gerekmiyor mu? binde bitiyor ya.
Hani bin yüz mü olacak belki?
bin yüz zaten en çok.
bin iki yüz mü olacak?
E, olsun ne olacak? Ya bir git ya Rıfat.
Git be.
Bir git be. <laughs> Gelsene gel hadi.
Bu adam kim ki?
Saat değil.
Tipe bak.
Ay bu ne ya? Kesin şu siyahlık yapı git.
Bö.
Bö.
Aa, öldük kız.
Ya maalesef ya. Bir tık öyle oldu. Sırf ilk seni öldürdüm biliyor musun? Çünkü garezim var falan diyormuş. Ha şimdi sen alacaksın şimdi silah milah. Aa bak silah bundaymış. Kesin bu beni vurur biliyor musun? Merhaba George.
İnşallah vurur.
O ne biçim beddua ya. Ben nasıl dümdüz duran adam vuramıyorum ya?
Kolsuz.
Hayır be. <laughs> Kolsuzlukla hiç alakası yok. Aa oyundan çıktı.
Kolsuz. Aa, o yüzden çıktı. Hile misin lan?
Ben iyileyim.
Rıfat diyor biri bana.
Ne diyecektir Rıfat?
Ne? Rıfat yazmadı.
Aa ölmen gerekmiyor mu senin? La hadi ha. Şimdi kim kaldı? Ee, bir arayalım. Para falan toplamıyor. Demek ki A F K.
Kamuflaj please diyor. Kamuflaj ne?
Kamuflaj ne ya? Rıfat sen öyle bir şey falan mı var? Bir baksana ya.
Kamuflaj diyor.
Ne yapacaksın sen onu?
Kırmızı diyor. Yok. Yok ki. Varmış da yok.
Varmış ama vermiyor.
Var ama sana yok.
<laughs> İşte. Nerede oğlum bu çocuk?
Bakayım.
Ya biri yok değil mi?
Yok. Ben lobidekileri görüyorum.
Tamam. Lobidekileri mi görüyorsun?
Evet.
O zaman şey olmuş. Hani şu bir tane çocuk çıktı diye beni gözümün önünde. Onunla kaynaklı bir şeydir. Bu arada şu iki elde tutma yerine şunlar da kullanılabilir. Nerede lan? Heh. Da şu kar efekti falan. Değişecek mi şöyle yaparsan? Yok değişmiyor. Şöyle güzel. Gerçi elinde yanıyor muydu bilmiyorum. Neyse. Onlar da güzel. Arkadaşlar şu kırk saniye falan bitsin madem, sonra tekrardan videoyu ben açayım. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada e, şimdi bana Rıfat şey hatırlattı. Yorumlarda falan çok şey soruyordunuz. Bu arada şey thread geldi, ona bir bakayım. İşte abi e, iki elinde nasıl tutuyorsun ya da nasıl böyle e, işte yanında falan tutuyorsun diye. Arkadaşlar radyo var benim arkamda. Radyo olduğu için işte bu knife'larda yana geliyor. İşte adını unuttum şu an. Bıçaklar, silahlar falan hep böyle yana geliyor. Berkay diyor. Ya yaza koysa şu an efendim yazamayacağım. Şu an bir şey açıklıyorum. İki ele tutmada e, Robux'lu alınıyor bu.
Bıçak istiyor.
Hatta shop kısmından göstereyim size hangisi olduğunu.
Efektlerde şurada. dokuz yüz müydü neydi? dokuz yüze aldım. E, çünkü e, bilmiyorum. Rıfat'la öyle bir karar verdik, aldık yani.
Hiç
<laughs> Bir amacımız yoktu. Pişman mıyım bilmiyorum.
Robux bol gelmiş herhalde.
Aynen, Robux bayağı bol gelmiş herhalde. İade istiyorum. Şeyde mi, YouTube'a iade talebi falan oluşturuyorum. Rıfat sensin değil mi?
Ee,
Değil mi ya? Biliyordum zaten. Sen misin lan?
hayır.
Ya bir git ya.
Ay çocuğun saça bak.
Mavi. Nightblade'e Batwing mi diyor?
Bu ne be?
Sen değilsin herhalde, bilmiyorum. O yanındaki silah niye o kadar büyük lan? O vintage, vintage miydi Rıfat o?
Evet. Ay öldüm.
Murder Mystery birden. Kim? Gördüm. Gör.
Turuncu saçlı beyaz üstü.
Kırmızı saçlıymış yalnız o.
Kırmızı mı?
Turuncu kızıl yani. Geliyor.
Erkek miymiş? Ha? Kız sandım ben bunu.
Gelirse gelsin. Dayı da Şerif öldü mü?
Bilmiyorum.
<clears throat> Yok, ölmemiş.
Ölmemiş.
Şerif kim? Arkasında. Şerif arkasında.
Kız.
Kız mı? Ha, vurdu.
Herifin üstündeki aşırı iyi bu arada.
Bakayım.
Robux'lu.
Ha şu şey, evet yetmiş miydi? yüz müydü? Öyle bir şeydi ya, evet.
Öyle bir şey galiba.
Burada yani Robux falan olmayan arkadaşlarımız onlardan kullanırsa bence daha iyi olur. Yani şunlar bedava şeyleri var. Görmediyseniz hala söylemek isterim. Hakikaten ha, cute durmuş. Güzel.
Berkay Tay ediyor. İyi var be.
Efendim yazmış.
Başka bir efendim yazdı senin yerine.
Fark ettim. Onda da belki Berkay'dır diyeceğim de orada Taya yazıyor yani.
Ay o başka birini yazıyor.
Neyse. Nightblade diyor ya büyük tane. Yok eyvallah diyeceğim dur.
E, yeter be.
Dedi ve şu an murder oldun değil mi? Rıfat artık murder olduysa söyle yani.
Ee,
Çok şüphelisin ya. Rıfat senin elinde bir şey mi var?
ya var.
Ne var?
Bak.
Ne var? Allah.
Hey! Bak benmişim gördün mü?
Gördüm. Çok şüphelendim. Ne yapayım ya? Kimmiş? Selma. Selma oldu mu ya bu?
Blink.
Ne alaka?
İsmi öyle onun.
Selma ha şey takma.
Aha.
Bunlar team mi lan?
Yo.
Aman, Batu diye bir bana trade attı. Batu deyince bir tanıdık geldi niyeyse. Tıp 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 tıp. Evet, bir şey koymasını bekliyorum. Hiçbir şey koymadı. Bu arada biraz daha uzun olsun şöyle video.
Dur.
<clears throat> Bir el daha atalım yani. Tabii.
Bir, bir şey istiyor senden. Bir skin be diyor.
Bir şey mi? Ne? He. Yo, vermiyorum maalesef.
Ya bir git ya.
Bedavadan nasıl vereyim ya? <clears throat> Mesela yorumlarda da isteyen falan vardı. Ben onlara vermiyordum. İşte çekilişi bekleyin diyordum. İşte. Tıp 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 tıp. Ben şu arada şu, şu arada ne ya? Ben şu silahları bir değiştireceğim. Old Crow'u takacağım. Yani ben de pembe pembe bir şey var ya.
Ben de değiştirdim.
<laughs> Ya da kendi set takayım hadi.
Ben de değiştirdim.
Bakayım. Aman aman aman.
Ice setim nasıl?
Rıfat sen de mi şey yapacaksın? Of çok iyi bu arada. Sen de mi şey ee, şey katılacaksın işte çekilişe?
Tabii.
Allah Allah. Rıfat'a çıkıyormuş bir de. Rıfat'a çıkarsa bir tane Galli değil iki tane Galli vereceğim.
İnşallah. Allah.
Ama şöyle Rıfat'a iki tane Galli değil hani iki tane Galli çekiliş yapacağım. Bir tanesi Rıfat alacak işte. Diğerini şey yaparım. Size veririm.
Bir tanesini kesin bana ver.
Ya o Allah Allah. Kazanırsan bakarız Rıfat'cığım. Rıfat artık oldu yani hadi la. Aa Rıfat'mış.
Oldu.
Of çok iyi bu arada silahlar. Aynen up. Aldı lan.
Cimri. Katliam yarattım.
Katliam ne ya? Ya bir git ya. Rıfat niye hep afık gibi orada duruyorsun?
Ay burayı.
Bir salsana.
Jumperim ben.
Jumper olamazsın. Jumper kötü bir şey. <laughs> Kız yanında lan silahını niye almadı? Ha çünkü sen varmışsın.
<laughs> Team oldum ben ondan.
Belli ya. Rıfat sal artık şu silahı. <laughs> Ya bak hemen nasıl geliyor bir de ya. Salın dayı. Ay, <laughs> hayır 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 hayır. Ya üf, dayı bir sal ya şu. Ah.
Ya!
Tam onu öldürmeni bekliyordum çünkü önümü kapatıyordu. Rıfat baksana bir şeye otuz dokuz otuz dokuz otuz dokuz.
Ya.
Diye üç dört beş diye ilerliyor.
Hmm.
üç yüz otuz dokuz dört yüz otuz dokuz beş yüz otuz dokuz. Böyle bir şey hayatta asla denk gelemez.
Gel videomuzda sonuna gelelim. Rıfat'ı da e, vurmuşken hem. Aşırı mutlu oldum yani şu an şerif olduğum için. Gel şerif olmadım. Şerifi aldım da. Şerifi aldım ne ya? Şerif'in silahını aldım. Arkadaşlar videomuz da bu kadar olsun. Ee, daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
<laughs> Ben ya.